Bir çorba iç, bence iyi gelir.
Yok sağ ol, iyiyim ben böyle.
Hayır, iyi değilsin. Ahmet, konuş benimle.
Ne anlatayım? Her şey ortada zaten.
Senin o Arzu'yla gerçekten ilişkin var mı? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi ya? O kadın senin kızını kaçırdı.
İlk başlarda bilmiyorum. Sonra, sonra da kapıldım ona. Hem o da bir kurban.
Nasıl kurban? Biziz kurban, biz. O kadın sana çocuğu almak için mi yanaştı?
Belki. Zeynep, cezamı çekiyorum zaten. Şu an bütün ülke beni linç ediyor. Yetmiyor mu sana bu? Biraz izin ver. Kafamı toparlayayım. Gideceğim zaten buradan.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Burada kalacaksın. Sen çocuklarımın babasısın. Can'a baksana nasıl üzülüyor. Toparla biraz kendini. Hı. İç şunu. Kızlar yedi mi?
Yiyorlar ama çok huzursuzlar. Yani bir sürü sorular sorup duruyorlar. Geçiştirilecek bir durum değil yani. Birinin onlarla konuşması şart.
Cezanı yalnız sen çeksen tamam. Ama biz hep beraber çekiyoruz. Uyudular nihayet, sesleri kesildi. Ay kafaları nasıl karışık.
Her yerdesin baba. Her yerde. Çapkın doktor olarak ülkeyi sallıyor ya.
Bırak şu telefonu artık.
Bu Arzu ile fotoğrafları kim çekti böyle boy boy? Hı?
E, Meltem dedektif tutmuştur, basına vermiştir. Ne olacak?
Ben okula falan gitmiyorum bu hafta. Hayatım ikinizin maceralarının hesabını vererek mi geçecek ya?
Can, bu gece değil.
Hangi gece anne? Ha? Hangi gece? Olaysız bir gecemiz mi var bizim? Gitmiyorum okula falan. Tabii sizinle dalga geçilmeyecek, benimle dalga geçilecek. Umurunuzda bile değilim ya.
Ne diyorsun ya? Can. Can gel buraya.
Can abi hadi kalk, geç kalacağız.
Gelmiyorum ben, gidin siz.
Hasta falan mısın?
Rahat bırak, uyuyorum Sude.
Ya uyuyorum ne demek? Hem hafta sonu mu da uyuyorsun sen? Ya bak annem kızacak şimdi. Zaten bir sürü sorun var. Bir de sen sorun yaratma lütfen.
Sana ne mikrop? Sana ne benim okulumdan çık.
Çıkan haberler yüzünden mi okula gitmek istemiyorsun? Ya başka biri bir şeyler yaptı diye sen niye hayatını değiştiresin ki?
Senin o başkası dediğin benim babam, farkında mısın?
Tamam işte biliyorum. Eğer okulda birisi bir sana laf söylerse ağzının payını verirse rahatlarsın. Hadi kalk hazırlan. Hem annem sana burada rahat verir mi zannediyorsun?
Aslında haklısın. Annem mi, okuldaki pislikler mi diye düşündüğümde okuldakileri daha rahat halledebilirim sanki ya.
Hadi kalk hazırlan.
Aslında otuz yaşında da boyum uzamıyor acaba ya?
Ahmet amcacığım, dün akşam sana geçmiş olsun demek istedim ama odadan çıkma iznimiz yoktu. Yani senin yüzünden bizi odaya hapsetmişlerdi.
Allah Allah, laflara bak. beş yüz metrekarelik evin elli metrekaresine giremediniz. Hapis mi oluyor bu? Yani ne var? Büyükler kendi arasında bir şey konuşuyordu. Sizin duymanıza gerek yoktu.
Sebep olduğum dertler için çok özür dilerim prenses. Lütfen beni affet.
Yani sosyal medyada senin hakkında çok kötü laflar var. Bence bunlar için dava açmalısın. Yani senin seçimlerini hiç kimse ilgilendirmez.
Ucu bana dokunuyorsa beni ilgilendirir.
Aa, pardon unuttum yani dünyadaki her şey hani seni ilgilendiriyor ya.
Sen bana laf mı soktun şimdi?
Çözmüş seni.
Beni de ilgilendirir. Sınıftaki herkes bütün gün benimle dalga geçecek, sizinle değil. Bakalım kaç kere müdürlük olacağız hayırlısı.
Oğlum bak sakın benim yüzümden kavga etmeye kalkma.
Hayır, kavga falan etmeyecek. Biri sana bir şey söylediğinde yürüyüp git. Ertesi gün unuturlar zaten. Hadi okula geç kalıyorsunuz. Elif, Cansu, kızım amma börek yiyorsun sen. Senin midende kurt mu var?
Börek incecik. Peynir yok falan gibi bir şey. Malzemeden çalınmış.
Kemer sıkma politikamız böyle. Bunu bulamayan da var.
Ya değişen bir şey yok ki. Börekle beraber benim tabağımdaki peynirleri yedin. Ya kendin verdin, niye beni ispikliyorsun şimdi?
Sana şu kriminal jargonu bu evde kullanmayacaksın diye kaç defa söyleyeceğim ben sana? Ha?
Hadi hadi okula geç kalıyorsunuz çabuk. Çantanı unutma. Siz de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.